Senin kırığın nasıl oldu? Ne zaman oldu?
Kırığım bundan 1,5 sene önce oldu. Halı sahada elime top çarptı. Hızlı bir şekilde elim arkaya doğru esnedi. Esneyince zaten o an bir ağrı hissettim ama hani ben zaten kaleciydim. Kaleci olduğum için hani oluyor genellikle hani bu ağrılar dedim normaldir.
Oyuna devam ettin yani.
Oyuna <laughs> devam ettim. Ondan sonra
Şişmedi mi?
o an hissetmedim. Akşam eve gittiğimde ağrı geçmedi. Dedim bir acile gidelim. Acile gittik. İşte röntgen çekildi ama bir şey gözükmüyordu. Doktor dedi ki işte hani atel tak, bekle, hani şey kırık gözükmüyor. Hani bizi uyardı aslında, hani böyle hani kırık olabilir. MR çekilebilir ama biz MR'a yönlendirmedi. Yani röntgendir. Hani kas zedelenmiş. Hani atel tak geçer gibisinden.
Oluyor. O kırıkların genellikle yani ilk başlarda görünmeme özelliği var.
Evet.
Yani ilk günlerde bazen bazı kırıklar görünemeyebiliyor. Onun için hemen el bileği ağrısı olduğu zaman her hasta kırık yok anlamına gelmemeli.
Evet.
Sana doğru iş yapmışlar.
Aynen öyle.
El bileği atel kullanmışlar.
Atel, evet, atel kullandım.
Belli bir süre sonra herhalde bir daha MR çektirdin.
Atel kullandım şöyle. Atel kullandıktan sonra ağrım yine geçmedi.
Hı hı.
Hani ondan sonra işte tanıdık vasıtasıyla bir fizik tedaviye gittim. Hani kırık yoktur gibisinden fizik tedaviye gittim. Tabii doktor yönlendirmeden yani. Hani bu benim hatam, bizim hatamız. Büyük ihtimal yani. Orada büyük ihtimal hani kırık belki kaynamıştı. Daha kötü duruma getirmiş de olabiliriz. Onu çok emin değilim orada. Ondan sonra yine orada ağrılarım geçmeyince doktora başvurduk. MR çekildi. MR sonucunda kırık, skafoid kırığı teşhis kondu. Ondan sonra doktor dedi ki ameliyat olman lazım dedi. Ben sınav senesine hazırlandığım için ameliyatı erteleyebilir miyiz gibisinden konuştuk. Doktor dedi ki hani kırılmış dedi, erteleyebilirsin dedi. Hani artık hani erken safhalarda olmadığı için, artık geç olduğu için yine vida takılacak gibisinden. Yani 4 ay sonra da vida takılacak, şimdi de vida takılacak gibisinden bir konuşma yaptı. Biz de dedik ki tamam erteleyelim, sınava hazırlanayım ben. En azından yazın olurum dedim. O şekil oldu. Yazın başka bir doktora gittim. Hani onayla başka görüş almak için. O da aynı şekilde ameliyat dedi. O doktorda ameliyat oldum. Ondan sonra başarısız oldu operasyon. Vida takıldı. Tabii geçmeyince sizi buldum. Size geldim.
Kaç ay geçti beni bulmadan önce, ameliyattan sonra kaç ay sonra görüştük?
Ameliyattan sonra kaç ay?
Yani bir seneye yakındı galiba.
5, 6, Herhalde bir 6-7 ay gibi bir şeydi. Öyle bir şey olması lazım.
Aslında yani bana geldiğin zaman el bileğim bayağı ağrıyordu.
Evet yani şey hani normal kullanımda sıkıntı yoktu açıkçası ama avuç içi baskı, şu tarz aşağı doğru baskılarda çok bileğime ağrı biniyordu.
Bayağı aşağı yukarı iniyor. Hı hı. Aslında vidanın yerleşimi biraz doğru değildi. Yani hani vida yerleşimi doğru olmadığı için zaten vidanın çıkması gerekiyordu.
Evet.
Kırık da kaynamamıştı.
Kırıkta kaynamamıştı.
Yani aslında biz
Şeyden daha kötüydü yani ameliyat olmadan önceki halimden daha kötü bir durumdaydım yani.
evet aslında kireçlenme de başlayacak gibi geliyordu bana. Ondan sonra biz sana ameliyat önerdik. Vida çıkarılması ve araya kemik koymak gibi.
Evet. Evet. Aslında arada birkaç tane daha doktora gittim. Hepsi hani bilek dondurma operasyonları gibisinden şeyler söyleyince beni korkuttular. Hani açıkçası. Aslında ben ilk sizi bulmuştum. Tabii sonra biraz aile hani uzak işte falan filan. Ondan sonra bir şekilde orada oldum artık. Yapacak bir şey yok yani geçti.
Ta ilk ameliyatı olmadan önceki pozisyonu.
Olmadan önce evet.
Sonra ikinci kere bizi buldun.
Evet.
Bize
Sizi bir de hani başka bir şekilde bulmam da hani biraz şey oldu benim için hani demek ki
başka şekilde nasıl buldun?
başka bir doktorun yönlendirmesiyle geldim.
Başka bir doktorun yönlendirmesiyle oldu. Şimdi ameliyatı nasıl oldun? Ameliyatta neler yapıldı? Uyanık mıydın?
Ameliyatla uyanıktım.
Koltuk altına oluşturuldu.
Koltuk altına uyuşturucu.
Rahat mıydı senin için?
Son 40 dakika dışında rahattım.
Evet.
Son 40 dakika koltuk altında müdahale mi ettiniz artık çok bilmiyorum görmediğim için ama bir ağrı oldu ama yapacak bir şey yok.
Evet. Küçük küçük. Yani çok küçük bir ağrıydı zaten.
Evet.
Peki el bileğinden bir damarlı kemik nakli yapıldı sana.
Hı hı.
Bir de dirsekten kemik aldık.
Dirsekten mi aldınız?
Ya, küçük bir şey alındı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. El bileğinden aldık da o zaman. Ya ben yanlış distal radius'tan aldık tamam.
Yo, şey distal radyustan almış. Şeyde evet.
Ben yanlış hatırlıyorum tamam.
Öncesinde almışlardı dirsek.
Evet. Şu an kaçıncı haftadasın?
Şu an 7. haftanın içerisindeyiz.
7. haftada.
7. haftanın içerisinde.
Artık kırık kaynadı. Artık bundan sonra harekete başlayacağız.
Evet. Evet.
Aslında bu süreçte de çok fazla ağrın olmadı galiba. Rahat geçti.
Evet. Öyle çok çok rahat geçti hatta öncekine göre. Hani şişliğim yani ödem yoktu. Hani rahattı yani.
Aslında bu skafoid biraz yamuk yumuk eğri bir kemik olduğu için onun fiksasyonunda çok dikkatli olmak lazım. Onu doğru yönde fikse etmek lazım.
Hı hı.
O yüzden bazen tabii uzun bir tecrübe gerekiyor bunu yapmak için. Gerçekten onu algılayabilmek için bazen hani arada bir yapılan cerrahilerde yanlış vida yerleşimi olabiliyor.
Evet. Evet.
Ya neyse, şu an iyi yerdesin aslında.
Şu an iyiyim.
Bence yani bir sürü şeyden de kurtuldun.
Evet.
İnşallah hayır olur.
Benim bu videoyu izleyen insanlara tavsiyem şu olur açıkçası. Ya hani şey demeyin. Hani ufaktır, geçer. Hani çünkü yani el ayak önemli yani hani insanlar için hani çok küçük bir ağrı mahvediyor hayatını ve hani işin ehline gidilmesi gerekiyor. Hani bu acille fizik tedaviyle olacak iş değil. Bir uzmanın görmesi lazım.
Sen biraz kötü yollardan işi öğrendiğin için bunları söyleme hakkına sahipsin. Biraz fizik tedavi şey işi seni biraz bozmuş.
Evet, beni çok bozdu.
İnşallah bundan sonra hayatında herhangi bir taş ayağına değmez, öyle diyelim.
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah hayatın boyunca bir daha bir sorunla karşılaşma.
<laughs> İnşallah.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.